Bu videomuzun konusu yumurta rezervi. Kadın yaşamının çok önemli bir konusu. Niye bu kadar önemli? Aslında kadın olmak hayatın birçok alanında erkek olmaya göre avantajlı. Kalp hastalıkları başta olmak üzere birçok hastalık kadınlarda daha az görülüyor. Yaşam süresi kadınlarda daha uzun ama üremeye gelince iş değişiyor. Bir erkek son nefesini verene kadar yeni sperm hücresi üretebilir ve baba olma şansı vardır. Sınırsız sperm üretim şansı var. Ama kadınlarda doğurganlık yumurta havuzuna, yumurta rezervine sınırlandırılmış durumda. Ne demek istiyorum? Bir kız çocuğunu düşünelim. Anne karnında bir kız bebeği düşünelim. İşte bu kız bebek anne karnındayken hamileliğin beşinci ayında yumurtalar, yumurtalıklarında en yüksek yumurta sayısına ulaşıyor. Yaklaşık altı milyon yumurtası var bu dönemde. Ve o aşamadan sonra, yani anne karnındaki beşinci ay hamileliğin ötesinde yeni yumurta hücresi üretilmiyor artık. Yaşam boyu bu rezervi kullanarak geliyor. Üstelik ergenlik çağına gelene kadar da bu rezervin yüzde doksan beşini kaybediyor. Ne demek istiyorum? beşinci ayda altı milyon olan yumurta sayısı doğumda bir kız bebeğin iki milyona inmiş oluyor. Ergenliğe geldiğinde de sadece üç yüz bin yumurtası kalmış oluyor ve işte kalan bu yüzde beşlik rezervde annelik şansını kullanmak zorunda kalıyor. Birçok hastamızı görüyorum. Yumurta rezervi konusunda bir bilgisi, bilinci oluşmamış ve yüzeysel tedaviler alarak yıllarını heba etmiş ya da hiçbir tedaviye başvurmamış. Bunun için bu videonun faydalı olacağı kanaatindeyim. Şimdi yumurta rezervi nedir? Yumurtanın sayısı mıdır yumurtaların? Yumurtaların kalitesi midir yoksa ikisi birden midir? Evet, ikisinden de bahsediyoruz yumurta rezervi deyince. Peki rezerv ne demektir? Rezerv aslında bir madencilik terimi. Altın rezervi, bakır rezervi gibi kıymetli madenlerin miktarını ölçmek için kullanılan bir tabir. Gerçekten buraya da cuk oturan bir tabir. Kadın için yumurta sayısı, yumurta havuzu, yumurta kalitesi son derece kıymetli bir cevher ve bunu iyi kullanmak gerekiyor. Yumurta kalitesinin belirleyicisi nedir? Hangi yumurta kalitelidir? Hangi yumurta kalitesizdir? Burada elimizde çok güçlü bir belirleyici var. O da yaş. Genç kadınlarda yumurta kalitesi çok iyiyken ileri yaşlarda yaş ilerledikçe yumurta kalitesi düşüyor. kırklı yaşlardaki kadınlarda yumurta kalitesi düşüşüne bağlı olumsuz gebelik sonuçları çok daha sık oluyor. Yani hamile kalabiliyor bu hastalarımız ama bu hamileliklerin düşük, erken gebelik kayıpları ya da anomalili bebeklerde sonuçlanma ihtimali genç kadınlara göre bariz olarak artıyor. Kaliteyi yaş esas olarak belirliyor. Genç kadınlarda kalite daha iyi. Yumurta sayısı e, neyle belirleniyor? Burada da yaş çok önemli bir faktör. E, genç yaştaki kadınların yumurtaları daha çok, ileri yaşta yumurta sayısı azalıyor, bunu biliyoruz. Ama kalitedeki kadar, kalitedeki kadar belirleyici değil yaş. Yani genç bir kadının da yumurtası hızla azalmış olabilir, yumurta havuzundaki yumurta sayısı. Ya da ileri yaştaki bir kadının yumurta havuzundaki yumurta sayısı gayet iyi olabilir, hamilelik elde edebilir. Onun için yumurta sayısıyla ilgili çıkarımlar yapabilmek için daha başka şeyleri de kullanıyoruz yaştan gayrı. Nedir bunlar? Mesela adetin ikinci, üçüncü ya da dördüncü günü ölçtüğümüz F S H ölçümleri.
Burada eğer dokuzun üzerinde değerler görüyorsak yumurta havuzundaki yumurta sayısı azalmıştır. Tüp bebeğe yönelmek gerekir. on beşin üstündeki değerleri görüyorsak neredeyse tedavide hiç yumurta çıkaramayacağı hastamızın düşünülebilir. Ama F S H ölçümü adetin ikinci, üçüncü, dördüncü günleri yapılmalı. Diğer günlerde anlamı yok. Bu erken bakılan F S H günleri, adetin erken günlerinde bakılan F S H değeri de tek bir ölçüm çok güvenilir olmuyor. Birden fazla ölçümler gerekiyor. Çok hassas bir test değil. Bundan daha hassas bir ölçümümüz var. Ultrasonda adetin ikinci, üçüncü, dördüncü günü ultrasonda yumurta, antral folikül sayımı. Burada da altıdan daha fazla folikül sayıyorsak iyi bir yumurta rezervi vardır. beş ve altında folikül sayıyorsak her iki yumurtalıkta toplam yumurta rezervi azalmıştır. Tedaviye bir an önce yola çıkmak gerekir. Bundan da hassas bir başka ölçümümüz var. A M H, antimüllerian hormon dediğimiz bir ölçüm. F S H'dan farklı, yumurta sayı, ultrasonda yumurta sayımından farklı. Bu bahsettiğim testler adetin ikinci, üçüncü, dördüncü günü yapılıyordu. A M H ölçümü ise adetin herhangi bir günü yapılabilir. Ve diğerlerinden biraz daha güvenilir. Diğerlerinden biraz daha güvenilir. Tekrar tekrar ölçümler yapmaya genellikle ihtiyaç duymayız. A M H yaşla beraber azalıyor ve eğer birin altında değerler karşımıza çıktıysa yumurta rezervi, yumurta sayısı, havuzdaki yumurta sayısı çok azalmış demektir. E, ve burada tedavi konusunda hızlı davranmak lazım. Tedavide çıkacak yumurta sayısı da daha az olacaktır birin altındaki değerlerde. Onun için A M H ölçümü yapıldı ve çok düşük çıktı. Tedavi konusunda, çocuk sahibi olmak konusunda uzman bir merkezden mutlaka bilgi almalıyız. E, yanlış anlaşılmasın, F S H'sı dokuzun üstünde olup A M H'sı birin altında olup hamilelik elde edebilir bir kadın. Bu mümkündür. Ama bu şans azalmıştır ve zamanı iyi kullanmak için doğru bilgilendirilmesi, doğru bilgilendirilmesi gerekir. Evli olmayan bir e, kadından bahsediyorsak e, planlı yumurta dondurma, sosyal, sosyal oosit dondurma seçeneğini kullanabilir. İleride e, evlendiğinde o yumurtaları, dondurduğu yumurtalarını çözüp eşinin spermiyle dölleyip mikroenjeksiyonla kullanabilir, rahime yerleştirilebilir ve hamilelik şansını kullanabilir. Bugün evli değilse yarın evlenebilir. Bu şans her zaman var. Evli bir kadınsa da tedaviye bir an önce geçmek gerekir. Sonuçta yumurta rezervi kadınlar için son derece kıymetli, e, zamanla hızla eriyen, kalitesinde sayısında düşüş olan bir parametre, doğurganlığı belirleyen ana parametre. Bunu da bazı testlerle e, ve muayene ile ölçüyoruz, değerlendiriyoruz. Buna göre çıkarımlar yapıyoruz. Eğer rezerv testleriniz azalmış bir yumurta havuzunu gösteriyorsa ya da yaşınız ileri ise çocuk sahibi olmak konusunda daha atik davranmanız gerekir ve zamanı aleyhinize değil lehinize çevirmeniz gerekir.